Merhabalar. Kurmuş olduğumuz Su Akademi sizlere eşsiz bir e-ticaret eğitimi sunuyor. Su Akademi, yurt içinde ve yurt dışında e-ticaret yapmak, aynı zamanda pasif gelir elde etmenin yöntemlerini aralayan bir kapıdır. Hedefimiz açık. 200 günde 1 milyon TL. Neden Su Akademi? Çünkü burada sadece bilgi değil, aynı zamanda strateji ve teori de bir arada olacak. Burada profesyonel eğitmenlerimiz ve gerçek ekipmanlarımızla teorik bilginin yanında vaka analizleriyle birlikte sizlerle A'dan Z'ye bir e-ticaret deneyimi yaşayacağız. Ve bunların hepsini de canlı yayında yapacağız. Tüm derslerimiz canlı yayında şeffaf bir şekilde yapılacak. Su Akademi sadece bir eğitim platformu değil, aynı zamanda bir topluluktur. Burada sizlerle aynı hedef doğrultusunda yürüyen diğer satıcılarla iletişim kurabilir, deneyimlerinizi paylaşabilir ve birlikte büyüme fırsatı bulabilirsiniz. Burada yalnız değilsiniz. Başarıya giden bu yolda sizlerin her daim destekçisiniz. Hayalinizdeki gelire bir adım daha yaklaşmak için Su Akademi her zaman yanınızda. Siz de Su Akademi ile birlikte adım atın ve hayalinizdeki hedefe bir adım daha yaklaşın. Su Akademi her zaman geleceğin de ötesinde.